Merhaba değerli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler. Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans programında yer alan İlk Dönem İslam Tarihi dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde ilk dönem İslam tarihinde gayrimüslimlerle ilişkiler üzerinde duracağız. Bugünkü konumuzu da geçen iki derste olduğu gibi değerli meslektaşım Doçent Doktor Mehmet Özdemir'le birlikte işleyeceğiz. Hoş geldiniz Sayın Özdemir.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Özdemir, kitabımızda gayrimüslimlerle siyasi ilişkiler, Yahudi, özellikle Yahudiler ve Hristiyanlarla siyasi ilişkiler üzerinde durmuştuk ve gayrimüslimlerin mali statülerine kısaca temas etmiştik. Bizlere Yahudilerin ve Hristiyanların da dahil olduğu gayrimüslim ve ehli kitap kavramlarını açıklar mısınız?
Hay hay efendim. Şimdi efendim biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim çerçevesinde bakıldığında insan ya da insanoğlu Allah'ın halifesi, yeryüzündeki halifesi olarak değerlendirilmektedir. Yani yeryüzündeki yönetme yetkisi, hükmetme yetkisi insana aittir. İşte bu noktada Allah insanı serbest bırakmıyor. Hem kendisinin tanınmasını hem de kendi tespit ettiği bir takım ilkelerin insanoğlu tarafından yerine getirilmesini istiyor. Ve bu ilkeleri ve tanıma işinde vahiy aracılığıyla, peygamberler aracılığıyla diğer insanlara duyuruyor. Bu noktada insanlar iki gruba ayrılıyor. Kur'an nazarından, Kur'an zaviyesinden baktığımızda. Birincisi bu risaleti yani elçilik görevini kabul edenler ki bunlara inananlar, müminler ismini almaktadır. Diğer grup ise ya şüpheli bir iman taşımaktadır ya da hiç inanmamaktadır. Bunlara da inanmayanlar grubu denmektedir. Şöyle de diyebiliriz. Bir grup Allah'ın bu emir ve tavsiyelerine teslim olurlar, kabul ederler. Müslim yani Müslüman ismini alırlar. Bir kısmı da bu emirlere ya kısmen teslim olurlar ya hiç teslim olmazlar. Bunlara da gayrimüslim ismi verilmektedir. Demek ki Müslim kelimesinin alternatifi karşısında duran kelime gayrimüslim kelimesi. Gayrimüslim kavram olarak İslam dinine inanmayan bütün din mensuplarını içine alan bir kavramdır.
Evet.
Dolayısıyla da son derece geniş bir kavramdır. Fakat Kur'an çerçevesinde yine baktığımızda gayrimüslim tabiri içerisinde Kur'an'da değerlendirilen iki din mensupları bulunmaktadır. Bunlardan birisi Yahudiler ki bunlar için Yehud tabiri kullanmaktadır. İkincisi ise Hristiyanlardır. Bunlar için de Nasrani ya da Nasara terimi kullanmaktadır. Ve Kur'an-ı Kerim sürekli bunların ehli kitap olduğu, yani bunlara daha önce ilahi kaynaklı bir kitabın verilmiş olduğu ve hala ellerinde de bu kitapların mevcut olduğu, kısmen yanlış anlaşılmış veya kısmen tahrif edilmiş, yani kısmen bozulmuş olsa bile bu dinleri ehli kitap, yani kitap ehli olarak kabul etmektedir. Fakat Hazreti Peygamber'in ve daha sonraki Müslümanların uygulamasında görüyoruz ki uygulamada, tatbikatta ehli kitap kavramının içine başka din mensuplarının da biz dahil edildiğini görmekteyiz. Mesela Mecusiler ya da Zerdüştiler dediğimiz eski Sasanilerin dinleri, bugünkü İran toprakları üzerinde yaşayan insanlar, bunlar Zerdüştü peygamber olarak kabul ederler ve Zerdüştlük dini ortaya çıkmıştır bilahare. Şimdi bu dinin mensupları da ehli kitaba dahil midir değil midir noktasında tartışmalar var. Biz buraya girmeyelim. Ama tatbikatta, uygulamada, Müslüman fatihlerin, Müslüman idarecilerin uygulamasında biz bazı yönlerden Zerdüştilerin ya da Mecusilerin kitap ehli muamelesine tabi tutulduğunu görmekteyiz.
Evet.
Bir başka grup ise Sabiiler dediğimiz bir gruptur. Bunların ehli kitaptan olup olmaması noktasında da yine tartışma vardır. Özellikle İmam Ebu Hanife ve yanlış hatırlamıyorsam İmam İbn Hanbel bunların ehli kitaptan olduğunu kabul etmektedirler. Ve bilginler, araştırmacılar demektedirler ki bu iki alimin bunları ehli kitaptan kabul etmesinin temel sebebi bunların Hristiyanlığın ya da Yahudiliğin bir kolu olmasından kaynaklanmaktadırlar.
Evet.
Buna mukabil diğer bazı alimler bunları ehli kitaptan kabul etmezler. Buradaki tartışmanın temel sebebi de veya kabul etmemenin temel sebebi de bunların yıldızlara tapan, dolayısıyla puta tapan bir grup olarak telakki edilmeleridir.
Evet.
Ancak daha sonraki uygulamalarda, özellikle Emeviler döneminde gerçekleştirilen fetihler esnasında biz Hindistan'daki Brahmanistlerin ve Budistlerin, işte Türkistan bölgesinde karşılaşılan Maniheistlerin ve diğer din mensuplarını, bütün putperestler dahil olmak üzere, mesela Kuzey Afrika fethedildiği zaman burada putperest Berberiler vardı. Bütün bunların da ehli kitap muamelesine tabi tutulduğunu görmekteyiz. Şimdi ehli kitap muamelesi ne demektir? Birkaç defa ben bu kelimeyi zikrettim. Ehli kitap muamelesine tabi tutulmak demek, bu insanlar İslam hakimiyetine girdikleri zaman İslam devleti bunlardan bir vergi alır. Baş vergisi diyoruz biz.
Evet.
Yetişkinlerden, eli silah tutanlardan bu vergiyi alır. Baş vergisi teknik ismi de cizyedir.
Cizye yani.
Ayrıca bunların varsa toprakları, topraklarında da harac alır. Zannediyorum o konuya siz ayrıca temas edeceksiniz.
Evet.
Burada Müslümanlar putperest, Brahmanist veya Yahudi Hristiyan ayrımı yapmamıştır. Nereye gittilerse, nereye hakimiyet altına aldılarsa uygulamada ehli kitap muamelesi yapmışlardır. 2-3 kavram üzerinde daha durarak ben konuşmamı bitirmek istiyorum. Bu gayrimüslimler noktasını. Bu da İslam devletiyle ya da Müslüman devletle bu gayrimüslimlerin ilişkiler açısından bu kavramlar önemlidir. Bunlardan bir tanesi harbidir.
Evet.
Harbi, Müslüman devletle savaş halinde bulunan gayrimüslimler için kullanılır. Müstemen tabiri vardır, terimi vardır. Bu da İslam devleti ya da Müslüman devlet içerisinde geçici bir süre için kalan, devletten izin almıştır. Bir süre, bir ay, 5 ay, 10 ay, bir sene neyse artık geçici bir süre için İslam devleti içerisinde kalmaya hak kazanmış ve kendi canı ve malı için emniyet garanti almış kimse demektir. Bu kimse İslam topraklarını terk ettiği zaman bu hak ortadan kalkar.
Evet.
Bir de üçüncü bir grup daha vardır ki bu terim bizim açımızdan son derece önemli. Bu da zimmi kavramıdır. Zimmi kavramı da İslam hakimiyeti altında yaşayan, yani Müslümanların idare ettiği topraklarda yaşayan gayrimüslimler için kullanılan bir tabirdir. Bu insanların bir takım hak ve hukukları söz konusudur ve bunlar İslam devletiyle Müslüman devlette yaptıkları anlaşmaya sadık kaldıkları sürece geçerlidir. Zannediyorum bu konuyla alakalı sizin de bahsedeceğiniz bir takım hususlar vardır. Mesela bunların hukuki statüleri, mali yapıları, kazai yani yargısal durumlarıyla alakalı söylenecek birçok husus var.
Evet.
Siz daha iyi izah edersiniz diye düşünüyorum.
Zımmilere her şeyden önce mal ve can emniyeti sağlanmıştır. Hz. Peygamber zimmilerin hukukuna riayet edilmesini istemiştir. Hatta bir zimmiyi öldüren kimsenin cennetten mahrum olacağını bildirmiştir. Bunun yanında zimmiyi öldürmenin haram olduğunu belirtir hukukçular. Ayrıca mesela bir kimse zimminin malını çalarsa kendisine had cezası uygulanır. Dolayısıyla kendilerine mal ve can güvenliği sağlanmıştır.
Peki o zaman şimdi burada bir Müslümanın bir Müslüman devlet içerisinde sahip olduğu hakla bir zimminin sahip olduğu haklar arasında herhangi bir fark gözükmemektedir.
Herhangi bir fark yoktur. Yani Müslümanların sahip olduğu hakka gayrimüslimler de sahiptirler.
Bunun dışında zannediyorum bir de
Bunun dışında ikamet ve seyahat hürriyeti verilmiştir kendilerine. Yani bazı istisnalar hariç genellikle Müslümanlar gibi, İslam devletinin sınırları dahilinde yaşayan Müslümanlar gibi gayrimüslimler de ikamet ve seyahat hürriyetine sahiptirler.
Bunun dışında devlete karşı görevleri vardır gayrimüslimlerin. Devletin hakimiyetini kabul etmeleri gerekir her şeyden önce. Müslümanların inanç ve örflerine saygı göstermeleri gerekir. Genel ahlaka aykırı davranışlarda bulunmamaları gerekir.
Ama sırf bu yalnız gayrimüslimlerin Müslümanların inanç ve örfüne saygı gösterme meselesi değil. Müslümanlar da herhalde gayrimüslimlerin inanç ve örflerine saygı göstermek durumunda.
Tabii. Şüphesiz.
Hakaret edilmeyecek, onunla alay edilmeyecek, istihza edilmeyecek.
Karşılıklı. Evet.
Çünkü devlet garanti altına alıyor zaten onları.
Evet. Kendileriyle yapılan cizye akdinde aslında bunlar belirtiliyor.
Evet.
Burada gayrimüslimlerin mali yükümlülüklerine temas etmek istiyorum kısaca. Bunları cizye, haraç ve ticaret malları vergisi yani oşur olarak özetleyebiliriz. Cizye gayrimüslimlerin erkeklik, affedersiniz, askerlik çağına gelmiş erkeklerinden alınan baş vergisidir, şahıs vergisidir. Kadınlardan, çocuklardan ve yaşlılardan alınmaz.
Din adamlarından ayrıca.
Haraç vergisi de, evet, din adamlarından da alınmaz. Haraç vergisi gayrimüslimlerin işletmiş olduğu topraklardan alınan arazi vergisidir. Oşur ticaret malları vergisidir. Bu vergileri verdikleri zaman kendileri İslam devletinin bir tebaası olarak kabul edilirler ve karşılıklı statüleri vardır bunların.
Evet.
Bunun dışında kazai ve hukuki muhtariyet vardır. İslam'ın gayrimüslimlere tanıdığı inanç hürriyetinin bir gereğidir bu kazai ve hukuki muhtariyet. Aile, şahıs, miras ve borçlar hukuku gibi dini inançla yakından ilgili konularda kendilerine adli ve hukuki muhtariyet tanınmıştır. Onları kendi inançlarının gereğiyle baş başa bırakma ilkesi benimsenmiştir. İslam'ın getirdiği bu hukuksal çoğulculuk, dini kültürel çoğulculuğu korumuştur. Bu gayrimüslimlerin asırlar boyunca İslam toplumu içinde varlıklarını sürdürmelerine imkan tanınmıştır. Gayrimüslimler aralarındaki hukuki ilişkileri, hukuki ihtilafları kendi mahkemelerine götürme hakkına sahip oldukları gibi İslam mahkemelerine de dava açma hakkına sahiptirler.
Yani kendi aralarında iki gayrimüslim kendi arasında bir problem var.
Evet.
Bu problemi götürüp Müslümanların hakimine şikayet edebiliyor veya davayı oraya götürebiliyorlar.
Edebiliyor. Evet.
Bunu anlamamız gerekiyor.
Tabi. Davacı veya davalıdan birisi şayet Müslüman ise burada tek merci İslam mahkemeleridir.
Bunun dışında çalışma hürriyeti vardır gayrimüslimlerin İslam devleti dahilinde. Bu konuda gayrimüslimler için herhangi bir sınırlama mevcut değildir. İş ve ticaret hayatının her alanında faaliyet gösterebilirler. Amme hizmetleri ve sosyal güvenlik imkanlarından Müslümanlar gibi faydalanma imkanına sahiptirler. Hazreti Ömer yoksulluk ve ihtiyarlık nedeniyle dinlenen birisine hazineden maaş bağlanmasını sağlamıştır. Gayrimüslimlerin daha başka hakları ve görevleri de vardır. O hususlardan siz bahseder misiniz Sayın Özdemir?
Memnuniyetle. Yalnız burada herhalde bir şey eklemek lazım sizin anlattıklarınızla alakalı olarak. Bir de idarede yer alma ve temsil edilme gibi durum söz konusu.
Evet.
Bu noktada gayrimüslimlerin bazı sınırlamalarla karşı karşıya bulunduğunu görmekteyiz uygulamada en azından. Mesela bir gayrimüslimin bir Müslüman ülkede veya bir Müslüman devlette devlet başkanı olma ihtimali Müslüman toplumun hafızasında yer etmemiştir. Ve böyle bir şey de kabullenilmemiştir. Bu dinden kaynaklanmadan ziyade örften, gelenekten ve o günkü siyasi şartlardan kaynaklanan bir durum gibi gözükmektedir. Bütün bu sizin anlattıklarınız şöyle bir tablo ortaya çıkartıyor. Gayrimüslimler Müslüman bir devlet içerisinde, geçmişteki uygulamaları kastederek söylüyorum, otonom yani muhtar bir yapıya sahipler. İşte bu yapılardan bir tanesi de dini alandır. Dini alanda da tıpkı diğer hukuki, mali ve idari alanlarda olduğu gibi gayrimüslimlerin muhtar bir yapıya sahip olduk, yani otonom bir yapıya sahip oldukları. Kısaca din hürriyetine, dinlerini istedikleri gibi yaşama hürriyetine sahip olduklarını görmekteyiz. Zaten bu Kur'an-ı Kerim bir emridir. Biliyoruz ki Bakara suresinde dinde zorlamanın olmayacağı üzerine basa basa ifade edilmiştir. Zaten Hazreti Peygamber'e de değişik ayet-i kerimelerde belirtilmiştir ki Peygamberin vazifesi insanları zorla İslamiyet'e sokmak değil, sadece İslamiyet'i insanlara duyurmaktır. Dolayısıyla dinde zorlamanın olmaması daha başlangıçta başka dinlerden insanları İslamiyet'e zorla dahil etme, zorla İslamiyet'in çerçevesine alma gibi tezahür edebilecek, ortaya çıkabilecek davranışlara kapıyı kapatmıştır. Bundan bir de Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayet-i kerime var. Tevbe suresinin 29. ayet-i kerimesi ki burada da gayrimüslimlerle onlardan cizye alınmak şartıyla bir anlaşmanın yapılması gerektiği ve bu anlaşma çerçevesinde onlara bazı hakların verilmesi gerektiği kabul edilmiştir. Peygamberin uygulamalarına baktığımız zaman biz daha Medine Anlaşması'ndan itibaren özellikle de Necran Hristiyanlarıyla yapılan anlaşmalarda gayrimüslimlerin önce Yahudilerin dini hak ve hürriyetlerinin temin edildiği, daha sonra da Hristiyanların aynı hakları fazlasıyla temin ettikleri görülmektedir. Mesela Medine Anlaşması'nın 25. maddesinde Yahudilerin dinleri konusunda hiçbir baskıya maruz kalmayacakları, keza Müslümanların da bir baskıya maruz kalmayacakları açıkça ilan edilmiştir. Aslında biz daha önceki derslerimizden birisinde ifade ettik. Dedik ki Peygamberin zaten bütün aradığı, bütün hedefi bu. Yani din hürriyetinin temin edilmesi. İşte Peygamber bir anayasa yapıyor. Karşı tarafta muhatap olarak Yahudiler var. Onlara deniyor ki sizin dininiz size, istediğiniz gibi yaşayın. Bizim dinimiz bize, biz de istediğimiz gibi yaşayalım. Necran Anlaşması'nda da aynı durum söz konusu. Burada din hürriyeti dendiği zaman bir, kilise ve diğer mabetlerinin koruma altına alınması. Yani bunlar yakılmayacaktır, yıkılmayacaktır. İkincisi, din adamları kendi görevlerinden uzaklaştırılmayacaktır. Üçüncüsü, dini ayin ve diğer gelenekleri yaşama noktasında bir sıkıntı verilmeyecek. Bu genel kurallar bunlar. Fakat zaman zaman bazı bölgelerde bu gayrimüslim halkla yapılan anlaşmalarda sınırlı bazı düzenlemeler yapılmamış da değil. Bu da aslında orada bulunan Müslüman nüfusla Hristiyan nüfus arasında herhangi bir çatışmayı önleme amacına yöneliktir. Mesela denmiştir ki Hristiyanların bazı bayramları vardır. Bu bayramlarda haçlarını veya diğer kendilerini ifade eden bazı alametleri çok açıktan ve Müslümanların bulunduğu bölgenin içini yara yara göstermemeleri istenmiştir. Bunun da temel hedefi o esnada Müslümanlar belki galeyana gelebilir, İçlerinden fanatik davrananlar olabilir. Karşı taraf için de aynı durum söz konusudur. İşte bu aşırılıkları ve taşkınlıkları önlemek maksadıyla bazı tedbirler getirilmiştir.
Evet.
Dini hayatla alakalı olarak bunları söyledikten sonra bir de sosyal hayatla alakalı olarak bir iki konuya temas etmek istiyoruz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de özellikle Hristiyanlar ve Yahudiler kastedilerek onlarla samimiyet kurulmaması, dostluk kurulmaması istenmektedir.
Evet.
Fakat bu çok özel şartlara has bir düzenlemedir. O da nedir? Karşı tarafın, yani gayrimüslim ya da ehli kitaptan olan insanların Müslümanlara düşmanlığı söz konusuysa bu düşmanın yanında yer almamak demektir bu. Bir düşmanla dostluk kurmamak demektir. O böyle bir düzenleme dün olduğu, dün ne kadar geçerliyse bugün de aynı şekilde geçerlidir. Fakat bunun dışında eğer karşı tarafın bir düşmanlığı yoksa, düşmanlık niyeti veya saldırı niyeti yoksa o insanlarla her türlü dostane ilişkileri kurmak Kur'an tarafından yasaklanmamıştır. Bizzat Peygamber tarafından ve daha sonra da peygamberi takip eden idareciler tarafından uygulamaya konmuştur. Bizim burada en fazla dikkate sunacağımız bir mesele mesela evliliklerdir.
Evet.
Biliyoruz ki gayrimüslimlerin hanımlarıyla, özellikle de kitap ehli dediğimiz Yahudi ve Hristiyanların hanımlarıyla Müslümanların evlenmesi serbest bırakılmıştır. Dolayısıyla Müslüman bir erkekle Yahudi bir kadın veya Hristiyan bir kadın aynı yuvayı paylaşmışlardır. Hem de Hristiyan ya da Yahudi kadın kendi dinini muhafaza etmek kaydıyla.
Evet.
Sonra bunların kılık kıyafetlerine müdahale edilmemiştir. Her dini mensubu kendi kılık ve kıyafetini rahatça giyinebilmiştir. Yine eğitim ve öğretim müesseselerine müdahale edilmemiştir. Dolayısıyla da İslam devleti içerisinde diğer alanlarda olduğu gibi dini ve sosyal alanlarda gayrimüslimlerle alakalı son derece olumlu örneklere rastlamaktayız. Ama bunun tam aksine bazı olumsuz örnekler de vardır ki bunlar istisnaidir. Zaman zaman gündeme gelmiş tedbirlerin bir neticesidir. Genel uygulama değildir.
Oldu. Teşekkür ederim Sayın Özdemir.
Rica ederim.
Değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, bugünkü dersimizde konuğum Sayın Doçent Doktor Mehmet Özdemir Bey ile ilk dönem İslam tarihinde gayrimüslimlerle ilişkiler üzerinde durduk. Bugünkü dersimizle birlikte ilk dönem İslam tarihi dersinde işleyeceğimiz konular sona ermektedir. Derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.